Bugün de havuç dilimi baklava yapacağız beraber. Bir adet yumurtamız var. Bir çimdik tuzumuz var. Bir yemek kaşığı elma sirkemiz var. Yarım su bardağı suyumuz var. Bunları güzel karıştıralım. iki su bardağı da unumuz var. Unumuzu da yavaş yavaş koyalım. Güzel karıştıralım, yoğurmaya başlayalım. Geri kalan unumuzu da koyuyoruz. Şimdi tezgaha alıp devam edelim yoğurmaya. Bir on beş dakika kadar hamurumuz toparlanana kadar güzelce ne yoğuralım. Hamurumuzun kıvamı bu. Bir yarım saat buzdolabı poşetinde bekletelim. Bir güzel açalım. Hamurumuz dinlendi. Hamurumuzu otuz adet parçaya bölelim. Yani fındıktan biraz büyük olacak. Fazla büyük olmayacak bezelerimiz. Be-, bezelerimizi bir çay tabağı kadar büyüklükte açacağız. on tane on tane açacağız bunları. Önce bir şey yapalım. Açalım bu şekilde.
Yarım saat daha beklettik e, hamurlarımızı. Şimdi üst üste aralarına nişasta serperek güzelce üst üste dizelim. Ondan sonra merdane ile açacağız. Son katımızı da açtık. Şimdi yüz yirmi beş gram margarinimiz var. Ee, onu eritmeye koyduk. Şerbetimizi hazırlayalım. Ee, iki buçuk bardak şekerimiz var.
iki, bir de yarım koyalım. iki buçuk bardak şeker, iki buçuk bardak da suyumuz var. yirmi dakika kaynatacağız şerbetimizi. İçine yarım limonu sıkacağız. Şimdi kaynatmaya alalım şerbetimizi. Baklavamıza havuç diliminde keselim. E, tepsim küçüktü benim. Yani onun için küçük bir tepside yaptım. Şerbetimi de ona göre ayarladım. Yağımı da ona göre koyacağım. E, bu arada yağımın içine bir yarım bardak da sıvı yağ ekledim. Şimdi e, yağımızı dökeceğiz. Dediğim gibi bir yarım bardak da sıvı yağ ekledim ben. yüz yirmi beş gram margarini erittikten sonra. Şimdi üzerine gezdirelim yağımızı.
Şimdi fırına göndereceğiz tatlımızı. yüz seksen derecelik fırında kırk beş dakika kadar pişireceğiz. Tatlımız pişirdik, çıkarttık. Ee, baklavamıza hem şerbeti sıcak olacak hem de e, baklavamız sıcak olacak. Bunda süt yok, yoğurt yok. O yüzden sert olur. O yüzden her ikisini de sıcak koyacağız.